Ablam. Buyur ha.
Sağ ol Nazire. İç kızım, kendine gelirsin.
Ben kızım adına gerçekten özür diliyorum.
Neyse efendim, uzatmayalım. Olur böyle şeyler. Sinirleri bozuktu herhalde.
Ben anlatmaya çalıştım ama hiç dinlemedi ki. Delirmiş gibiydi. Ama onu suçlayamam sonuçta. Burada olmam uygunsuz oldu tabii. Yanlış yaptım.
Olur mu canım? Senin bir suçun yok. Ne olursa olsun Bahar'ın böyle bir şey yapmaması gerekirdi.
Ama Yıldız abla, şimdi bu kız da insanı çileden çıkarır.
Kader.
Yok yok. Ben hatalıydım.
Handan. İyi misin? Bak ben seni böyle bırakamam. Hayır demek yok. İtiraz istemiyorum. Bu akşam bizdesin.
Bahar böyle bir şey yapmazdı ya.
Onun bir suçu yok ki Kemal. Yani buraya hiç gelmemeliydim.
Kader. Hadi kızım gidelim.
Sevgi Hanım lütfen oturun.
Yok yok. Biz gerçekten gidelim. Siz de hiç rahatsız olmayın ne olur. Hadi kızım. Kızım adına tekrar tekrar özür diliyorum sizden.
Ben de geliyorum sizinle.
Kemal.
Kemal sen kal.
Hayır anne, ben de geliyorum.
Sevgi Hanım, lütfen Bahar'a kızmayın. Ben onu anlıyorum.
Handancığım. Handan. Hadi tatlım uyan, kahvaltını getirdim.
Canım hiçbir şey istemiyor Yıldız abla.
Ama olmaz ki böyle. İyileşemezsin. Hadi tatlım hatırım için. Hadi. Aha. Aferin. Aferin. Al bakalım. Handancığım. Ben canını sıkmak istemem ama. Dün neler oldu anlatsana. Bahar niye vurdu sana?
Ben çok utanıyorum Yıldız abla.
Handan bunda utanacak bir şey yok. Anlat.
Ya işte ben mutfağa gittim su almak için. Arkamdan geldi. İşte Kemal'in peşini bırak yoksa seni mahvederim diye tehdit etmeye başladı durduk yere.
Allah Allah. Bahar niye böyle bir şey yapsın ki? Hiç böyle şeyler yapmazdı bu kız.
Ben yaparım böyle şeyler değil mi Yıldız abla?
Yok, ben öyle demek istemedim.
Ben çok değiştim. Çok şey öğrendim. Büyüdüm.
Hem ben istemedim ki oraya gitmek. Kemal zorla götürdü. İşte hastayım diye, yalnız kalmayayım diye. Hatta biz ilk buraya geldik ama sen evde yoktun. Ya ne bileyim. Belki de Bahar haklıdır. Ben de az şey yapmadım ki zamanında.
Ne olursa olsun. Öyle yapılmaz. Ben şimdi geliyorum.
Ferman, neredesin canım?
Efendim Osman Baba.
Handan kızım, nasılsın?
Nasıl olayım işte? Ya bu Bahar yaptı yapacağını sonunda. Deli bu kız resmen ya. Tokat attı bana.
Niye üzülüyorsun kızım? Çirkef tarafı ortaya çıkıyor işte. Oğlum da görecek onun ne mal olduğunu.
Umarım Osman Baba. Umarım.